Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız tören alanına teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz efendim. yirmi üç Nisan, Türkiye milli tarihinin başlangıcı ve yeni bir dönüm noktasıdır. Bütün bir düşmanlık dünyasına karşı ayağa kalkan Türk halkının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni meydana getirmek hususunda gösterdiği harikayı ifade eder. Mustafa Kemal Atatürk. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüz ikinci yılı ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle düzenlenen Çelenk Sunma Törenini arz ediyorum. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlılığımızın sembolü olan çelengin anı, anıta sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı ve törenin sona ermesi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı makamı adına çelengin sunumu. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek arz ederim.
Girme girme. İbrahim girme.
Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve hemen ardından belediye bandomuz eşliğinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Çocuk dünyanın en büyük saadetidir. Barışın, sevginin, umudun ve kardeşliğin simgesi olan çocuklarımıza güzel bir gelecek sunma umutlarımızın yeşerdiği bu anlamlı günde geleceğimizin teminatı olan tüm çocuklarımızın bir kez daha yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz ve bu vesileyle bu uğurda canını hiç düşünmeden vatan toprakları uğruna feda eden tüm şehitlerimiz, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimizi bir kez daha şükran ve minnetle anıyoruz. Sayın Başkanım, törenimiz burada sona ermiştir. Arz ederim.
Antalya'nın dijital ekranı.